Merhaba arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar. Evet, endeks kanalın üstünde. Bugün de kanalın üstünde kalmayı başardı. Biraz aşağıya doğru çekilse de. Bu kanalın üstünde kalktığı müddetçe korkmanıza gerek yok. Evet, sadece bankacılık gibi gidiyor gibi gözüküyor. Bazı hisselerde ciddi manada aşağıya basmalar olmuş. Onu gözlemledim. E, o yüzden e, herhalde şimdi banka zamanı. Öyle gözüküyor arkadaşlar. Endeksin hedefi üç bin beş yüz otuz yedi. Kırar ve üstünde kalırsa üç bin yedi yüz otuz sekiz. Viop kanal tepesine ulaştı. Orayı deldi arkadaşlar. Deldi ama üstünde kalmayı başaramadı. Yarın gözlemleyeceğimiz seviye üç bin dokuz yüz on dört. üç bin dokuz yüz on dördün üstünde kalmayı başarırsa o zaman üç bin dokuz yüz doksan hedefi zaten görüldü. Bakın bu hedefi daha önceden vermiştim. Şöyle aşağıya doğru çekelim. Şöyle bakın üç bin dokuz yüz doksan oraya kadar gitti, değdi. Yani bunun üstüne zıplaması ve sonra da yukarıya gitmesi gerekiyor. Eğer sağlıklı bir yükseliş bekleyeceksek. O yüzden kritik bir eşikte şu anda Viop. Yan tahtalar o yüzden satış mı geldi acaba? E, tam izlemediğim için ekranı bir şey diyemeyeceğim arkadaşlar. Siz daha iyi biliyorsunuz. Mesela on sekiz hedef vermiştik. İlk hedefi görmüştü. İkinci hedef yirmi birdi ama bu da çok geri çekildi mesela. on yedi on dörde, on bire kadar getirmişler. Neyse. E, hala kârda olduğumuz için tutabiliriz. Bir sakıncası yok. Bakalım ne yapacak Arzum. İhya'da değişen bir şey yok. Üzerine atıp kalamadı. Hala burada debeleniyor. O yüzden diyelim. Ona da diyecek bir şeyim yok. Enka'ya geçtik. Daha önceden evet yorum yapmışız. Gidebileceği seviyeleri söylemişizdir muhtemelen. Şu iki yüzlük bakın ana trendimiz burası. iki yüzlük üstünde alın diyorum. Gördüğünüz gibi şıkır şıkır işliyor grafik. Hedefi yirmi bir elli sekizmiş, zaten görmüş sayılır. Geri gelmiş. Çok normal geri gelmesi. Düzeltme yapıyor. Şurayı on yedi elli altıyı kırmadığı müddetçe korkacak bir şey yok. Hedef yirmi bir altmış sekiz, üstünde kalırsa yirmi sekiz otuz dört. Ama bunun için üstünde kalması lazım. Bakın orayı görmesi yetmez şuradaki gibi. Görmesi yetmez. Üstünde kalması lazım şuradaki gibi. Böyle giderse gider hedefine. Şu anda da üstünde kaldığına göre hedefe gitmeli bence yirmi bir altmış sekize. Polho burada çizmişiz. Bakın beş on üç hedef vermişim. beş on üçün üstünde kalan Polho'nun yönü yukarı demişim. Şuradaki bayrağı belki çizdik, çizmedik hatırlamıyorum. Önceki tepeyi de geçmiş. Çok iyi.
Zaten ikilerde çok sürülmüştü bu kağıt. Şu anda stop seviyeniz altı arkadaşlar. altı sıfır bir. Kırılmadığı müddetçe korkacak bir şey yok. Bayrak gibi bir şey yapıyor. Bu bayrağın hedefi şurasıdır. üç aşağı beş yukarı. Şuralar falan. Yani biz ona düz hesap sekiz yetmiş yedi diyelim. Bari altı sıfır bir üstünde kalmayı başarabilmişse sekiz yetmiş yediye gitmeyi de başarmalıdır bence Polko. Zaten yıllarca süründü. Daha önceki tepesine nerede gelmiş arkadaşlar? iki bin on sekizde. Yıl kaç arkadaşlar? iki bin yirmi iki. dört yıl olmuş. dört yılda bu dolar karşısında ne <laughs> olmuştur bu grafik? Bakalım mı? Komedi filmine. İyi, gene kötü değilmiş. Şuradaymış tepesi. sıfır altmış sent. Dolar bazlı iki yüzün üstünde kalınca hareket etmeyi başarmış. İyi. Korktuğum gibi değilmiş. Teknosa. Şurada bir düşen çizmiştik. Bunun üstünde sorun demiştik. Üstünde kalırsa gitme hedefi içerisinde olacaktı. Evet, üstünde kaldığı gün analiz yapmıştık. Neredeyse ortaya yakın bir alım vardı. Ve çok da güzel gitti arkadaşlar Teknosa. Yani muhtemelen bu çanağı kapatır gibi gözüküyor. Bakın şuraya takılmazsa şayet yarın şu çanağı kapatır gibi geliyor arkadaşlar. Çanak hedefi on dört elli dört. Şöyle on dört otuz diyelim. Ama yarın on bir doksan altının on bir doksan dokuz, on ikinin üstünde kalması lazım. Kalamazsa on dört kırklarda yalan olur. Gayet güzel. Hatta şuradan bir de Fibo çizersek Fibo hedeflerinizi de görün. Önceki tepe artık sizin stop seviyeniz. Kaç o? on bir otuz dört. on bir otuz dört stopla on iki otuz, on üç seksen altı, on beş kırk iki ve on altı otuz dokuza kadar gidebilir. Çok tatlı yükselmiş. Evet, Turkcell. Bu da çok tatlı yükselmiş. Bakın şurada bir bayrak gibi bir şey yapmış. Onu da patlatmış arkadaşlar. Burada da onay gibi bir şey yapmış. Yani bunu da artık şu stopla takip edeceksiniz. Turkcell'i analiz etmiştik birçok kez. Şöyle yapalım. yirmi üç yirminin üstünde kalması lazım. Eğer yirmi üç yirminin üstünde kalamazsa arkadaşlar bugün denemiş olmamış. Dün oraya dokunuş yapmış. yirmi üç yirminin üstünde kalamazsa sorun yaşar. yirmi üç yirminin üstünde kalmayı başarırsa da arkadaşlar hedefi ne olur? Bakın şurada yazıyor. yirmi yedi doksan, otuz beş, kırk üç, kırk yedi. Her birisine gidebilir. Ama bunun için yirmi üç yirmi yarın çok önemli. Unutmayın.
Evet, Turkcell'de yirmi üç yirminin çok önemli olduğunu söylemiştim. Burayı takip edin. Altı riskli. Kar realizasyon noktası burası. Bir yatı çıkartmıştım. Çıkartmakla da iyi yapmışız listeden. Bakın şu kağıda. Ya saçma sapan bir kağıt arkadaşlar ya. Gerçekten çöp bir kağıtmış. Bunu gördük. Kağıt mı çöp, patronu mu çöp, yoksa tahtacısı mı çöp? Artık kararını siz verin. Ama böyle bir tahta yapılmaz arkadaşlar bakın. Şu kadar iğrençlikte bir tahtayı ancak bir çocuk yapar. İşten hiç anlamayan bir çocuk yapar arkadaşlar. Yani sen çık üstüne aşağıya in falan filan. Yani değerlendirme dışı bence. İkide bir şu hedefi gösterdiler, durdular. Bakın şurası. Yani burayı geçmesi gerekiyor dedik. Geçti. Sonra buraya bir takıldı. Bozuk plak gibi arkadaşlar. Takıldı kaldı. Milim oynamıyor üstüne. Yani bu tahtayı nerede almalısınız biliyor musunuz? En temizini söyleyeyim ben size. Bakın bu tahtada iki tane hedef veriyorum. Eğer becerebilirse beceriksiz tahtacı. Bakalım. Beceriksiz tahtacı bunu becerebilirse bence bu kağıdı arkadaşlar beş yüz sekiz üstünde falan alın ya. Yani beş yüz sekiz üstünde duruyorsa, aşağıya da inmiyorsa beş yüz sekiz üstünde alın. altı yüz altmış hedefi için. O kadar. Ama altı yüz altmış hedefine kadar başka kağıt yok mu? Var. Bu zımbırtı kağıtla uğraşmaya <laughs> gerek yok bence. Ee, bankalar zaten gidiyor, görüyorsunuz. Onun dışında Türk Hava Yolları'dır, Kardemir D'dir. Bugün ne yapmış bakalım, aşağıya mı gelmiş merak ettim. Kardemir D falan alın. Ereğli alın, çok daha mantıklı. Bakın çok tatlı yükselmiş yani. Niye uğraşıyorsunuz ki bu saçma sapan kağıtla? Uğraşmayın. Ben çıkartmıştım onu listeden. Siz de çıkartın bence. Hedef medef. Yani becerikli çıkamadı tahtacısı. Onu da tanıyorum. E, yüzüne gözüne bulaştırdı. Neyse. Mipas. Evet, Mipas'a çakmışlar. Yükselişten sonra çakmaları normaldi. Bakalım mı nereden dönmüş? Bakalım. Şu tepe önemliydi. Bu tepeyi geçtikten sonra kağıt güzel bir yükseliş gerçekleştirdi. Bakın dokuz elli yedi. Hedefi görmüş. Diyorum ya, her bir çizgide kar almalısınız. Şurada da kar almıştık. Geri çekilmiş. Burada tekrar alan arkadaşlar vardı. Pardon, bir saniye kaymış. Heh. Şu bakın. Evet, şimdi daha sağlıklı oldu. Şöyle çizelim.
Bakın burası kar noktası. Burada karlarınızı alıp cebinize koyacaksınız. Hiç uğraşmayacaksınız. Ee, çakmışlar aşağıya geldi. Alım noktası neresidir? O sorulmuş zaten bu kağıtta. Gideceği yere kadar gitmişti. altı altmış altı alım noktalarından bir tanesi. Bir de geçen gün bir arkadaşımız Matrix'i sormuştu. Bakalım tepki gelmiş mi Matrix'e? iki yüzlükten tepki gelebilir diyordum. Bunda da arkadaşlar altı seksen altıdan tepki gelme ihtimali var yarın. Ölü kedi sıçraması. Ya altı altmış altı ya altı seksen altı. Bunun altına inerse altı altmış altının uzak durun. Çünkü beş doksan yediye inmeye geliyordur. Şu Matrix'e bir bakalım. Merak ettim. Yine takipçi arkadaşlarımızdan birisi sormuştu. Şurada tepki verebilir demiştim. Çizmiştim. Yuh. Arkadaş yok. Ölü kedi sıçraması bile yapmamış. Ne oldu buna ya? Battı falan galiba. Uzak durun. O yüzden izlemek lazım. Bunu geç. Mipaz'ı söyledik. Bagfaş. Bagfaş yavaş da olsa yukarı doğru gitmeye devam ediyor. Kısa vadede Bagfaş için söyleyeceğimiz tek şey şuradaki tepe noktası bakın. Şu yirmi bir otuzun altında kalmamalı. yirmi bir otuzun altında kalırsa risk oluşturur. Ve buradan yirmi kırk sekize kadar düşme eğilimi içerisine girer. yirmi bir otuza gelir değerse, tepki alırsa buradan gidebileceği seviyeler önce yirmi iki altmış iki, sonra yirmi dört, yirmi altı ve yirmi sekiz. Sonra tekrar bakmak lazım. Ama yarın için kritik değer yirmi bir otuz. Dediğim gibi Viop çok kritik kapatmış. Yarın bir sıçrama yapması lazım. Bakın şu kanalın üstüne ya da Fibo'nun üstüne bir sıçrama yapması lazım. Aksi halde buradan satışa sokarlarsa bankacılığın etkisiyle de darmadağın edebilirler piyasayı. Bugün de neredeyse Akbank tavan yapmış galiba. O da hedefine ulaştı bakın. on beş seksen üç hedef vermiştik. Ve on beş seksen üçe geldi. Yarın gösterip aşağı indirme ihtimalleri olabilir. Yarın tutacaksanız on beş seksen üç üstünde tutun. Bir de ben buna dolar bazlı bakayım. Bir de dolar bazlı bakalım. Evet, dolar bazlı dibin dibinde. iki yüzlüğün üstüne atmış. Bakalım iki yüz haftalık neredeymiş? Evet. Bakın bir kar realizasyonu söz konusu olabilir dedim. Dikkatli olun. iki yüz haftalığa kadar çıkmış. Kaç haftadır düzeltme yapmamış. Temkinli olun. Bu da Akbank, Halk Bankası gibi ortadan alım yapmış arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi haftalıkta? Ve kağıt kopmuş. Evet. Durum bundan ibaret. Bu arada Bitcoin'e de fena çakıyorlar. Demiştim Bitcoin'le ilgili size söylemiştim. Bu kağıda bulaşmayın.
Nerede o? Bu kağıda bulaşmayın. Şurayı geçmesi gerekiyordu. Geçemezse gider demiştim. Evet, farklı şeyler koymuşuz. Şurada ne vardı arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Ben hatırlıyorum. Ichimoku vardı. Nerede o? Şurada. Bakın. Şu Ichimoku bulutunu da göstermiş olalım. Zaten ayarlar tutmuyor. Ayarlar, stil. Şunu kapatalım. Temel çizgi bu kalsın. Bu kalsın. Kapatalım. Şunları da kapattık. Tamam. Şimdi burada ilerletmemiz gerekiyor. İdealdekine uygun olması için. Kaç yapıyorduk bunu hatırlayamadım ama şuradan, evet neyse. Ayarlayamadım ben bunu. Şunu koyalım. Tekrar çekelim. Heh, evet şimdi oldu. otuz üç müydü bu? Tekrar ideale bakıp görmek lazım bunu. otuz muydu? Şöyle yirmi sekiz miydi yoksa? Galiba yirmi sekizdi. Tamam. Hatırlıyorsanız bunu kırmızı yapmıştık. Bunu geçmesi gerekiyor. Önce mavi sonra kırmızıyı geçmesi gerekir diyordum. Geçemeyen Bitcoin aşağı geliyor. Bakın sıkı durun. Bitcoin eğer şurayı kırarsa on yedi bin altı yüzü, e, üzgünüm ama Bitcoin ile ilgili iyi şeyler söyleyemeyeceğiz. Zaten hedefimin neresi olduğunu biliyorsunuz. on iki bindi. Herhalde yavaş yavaş bu kanal buraya kadar gelir diye düşünüyorum. on iki bine gelir rahat. Hatta daha kötü senaryo on binler bile konuşulabilir. Bakın onu da şöyle göstermiştim. Yo, on iki bin demişim. İyi, on iki bin kalsın. Ya belki bir ihtimal şurası olabilir. Şu on bin. on bin on iki bin arası ya da on iki bin bekliyorum demiştim. Çok uzun bir süre önce. Hala da beklemeye devam ediyorum. Arada trade etmemek, etmediğim için bir şey söyleyemiyorum ama siz trade etmeyi seviyorsanız içine girip çıkabilirsiniz. Kar bırakır. Ama ben uzun vade düşünüyorum. O yüzden de on iki bin seviyelerini falan bekliyorum arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar.